Arkadaşlar biliyorsunuz freestyle futbolu yaptıktan sonra daha birinci günün beşinci saatinde transfer teklifi geldi. Tabii transfere açıktık zaten. Şimdi ee, transfer olduğum takıma geldim. Ya büyük bir hata yaptılar, farkında değiller. Şimdi o videoda tabii onun öncesinde birçok video çektik biz o hareketleri yapabilmek için. O kadarını yaptık, onlar o videoyu izleyince bizi bir şeye benzettiler. Tamam. Kötü de değiliz ama vallahi çok da iyi de değiliz diyebilirim. Sahada çok panter gibi çocuklar var. İnşallah mahvolmayız. Şimdi transfer ücreti çok basit bir şeyler aldık. Hayır, bir şey aldığımız yok yani. Getirdiler bizi buraya. Ulan arabayı kendimizi bindik geldik. Nasıl transfer başkan çok pinti. Çok pinti başkan var burada. Neyse inşallah maçı kazanırsak bir gazoz ısmarlayacakmış inşallah. Su bile vermediler daha. Dediler ki önce bir denemeye çık, bir görelim seni dediler. Dedim ben denemeye çıkmam. Benim her şeyim zaten videoda belli. Dediler ki tamam ya, sana transfer ücreti olarak ilk olarak bir tost verelim. Tost yedirdiler. Karnımız doyurdular, Allah var şimdi. Geldik kendi arabamızla. Bindik sahaya geldik. Şimdi e, gazozdan oynar gibi olacak. Ama inşallah kazanırsa gazozu da içeceğiz. Daha sonraki transferlere devam edeceğim. Tabii zor bir süreç. Yani transfer süreci çok zor geçti yani. Yaklaşık altı dakika falan konuştuk yani. Transfer olmak o kadar kolay değil biliyorsunuz arkadaşlar. Yani adamlar geliyor gidiyor. altı dakika boyunca yani çay getirdiler. İlla gel su getirdiler. En son kabul ettim. Şu anda sahadayım gördüğünüz gibi. Burası bizim takımımız. Orası rakip. Vallahi bir, öbür tarafa bakıyorum. Aman Allah'ım. Hepsi başka bir şey. Messi gibi, Ronaldo gibi her şey var. Bir de bir <laughs> buraya bakıyorum. Sadece bakıyorum. Vallahi bakıyorum. İşte bu. Ha. Böyle bir takıma transfer oldum abi. <laughs> Benim işim çok zor. Şimdi freestyle'de yapmış olduğum videonun bir arka planı var tabii. Arka çekim vardı. Şimdi bu videonun arkasına ekleyeceğim. Asıl transfer nasılmış onlara şimdi göstereceğim. İnşallah bakalım başarılı bir noktaya gider bu iş. Hep beraber göreceğiz. Ben de merak ediyorum sonuç ne olacak. Başlıyoruz. Görüşmek üzere.
Aslında biz biz de
Takımımızı çekiniz mi?
Yoldaş abi YouTube'dan gördük.
Ha buradayız, tamam. Bizim futbol takımını şöyle alın.
Yoldaş abi. <laughs> Yoldaş abi. Gençler.
Perişan takım gel bakalım.
Gençler.
Gel gel gel.
Gençler şöyle bir toplanalım.
Gelin bakalım Atlet Spor.
Evet, <laughs> Atlet Spor.
Atlet Spor gel bakalım. Takımın adını da Atlet Spor koyduk bu arada. Ekmek Spor'dan Atlet Spor'a geçiyoruz.
Evet.
Üç tane ee, milli oyuncumuz var. Atlet diyenlerin hepsi milli oyuncu. Bizler daha yeniyiz tabii. Eski olmamıza rağmen yeniyiz. İşte birinci arkadaş. Bu arkadaş kaleci.
Kim? Evet.
Çılgın kaleci, partner kaleci. Bu arkadaş bunu nerede oynadığını daha ben bile bilmiyorum.
Evet.
Sahada oynayacağı garanti. Milli oyuncumuz, defansın bel kemiği.
Zaten ne demiş, kendi haline bırakın. Evet, kesinlikle.
Bana forvet görevi verdiler. Ben forvetteyim. İnşallah atarım.
Atamasam attırırım inşallah. İnşallah kendi kaleme gol atmam. <laughs> İşte ikinci milli oyuncumuz, defans oyuncusu.
Defans. Arif.
Maça gelesim yok, haberim bile yok.
Defansımız sağlam abi. Yemiyoruz ama inşallah atarsak gidiyoruz.
Ortasaha Selçuk İnan.
Orta sahada işte bana top atacak arkadaş burada.
Evet.
Uzaktan, yakından, yerden, havadan atacak. Ben vurup gol atmaya çalışacağım. Bir önceki videoda gösterdiğim gibi rovaşata var, yan voley var, kafa var, uçan tekme, gelen tekme. Gerçi videonun diğer tarafını izlediğinizde göreceksiniz. Havadan gelen göğüsten durup yan voley diyorum ama başka bir yerde durduruyor. Onu daha sonraki videoda göreceksiniz.
Bu da Allah'a emanet.
İşte orijinal Ordinarius bizim <laughs> takımın kaptanı.
Her türlü şey var. Evet.
Kaptan Kusto. Ya vallahi böyle bir kaptana emanetiz.
Kaptan Jack Sparrow.
Durumu siz düşün artık yani bakın. Şimdi kaptanımız da milli
Bu maçı alacağız.
Abi bir alalım ısınalım.
alacağız. İnşallah. İnşallah alacağız. Çaba gösteriyoruz. Beyler.
Alacağız.
Ya takım olmamız için önce bir araya gelmemiz lazım.
Evet.
Bizim defans git. Kaleci.
Doğan Bey.
Lan yanlış.
Arkadaşlar.
Karşı kaleyle anlaşmaya gitti herhalde. <laughs> Allah korusun ya Rabbim, bu ne ya Rabbim.
Kanalında gördük.
Keşke rakibe verseydik, en azından bir sıfır önde başlardık. Herhalde geride başlıyoruz. Görüşmek üzere. Maça geçiyoruz biz. Bir dahaki <laughs> freestyle'deki yapmış olduğum hareketleri, aslında yapamadığım hareketleri de bu videonun sonuna ekleyeceğim. Hep beraber izleyeceğiz.
Evet. Ha?
Kartal yavrusu hazır. Her şeyimle hazırım. Ya donum başka, üstüm başka ya. Bu iş böyle gidiyor. Dur bakalım nereye gidecek. Görüşmek üzere. Transfer sürecini anlatıyoruz.
Evet. Ha gençler.
Arkadaşlar.
Hadi ya.
Toplanalım mı? Tamam, ben konuşmayacağım amca.
Ee, yo, yo, bir şöyle yapalım. Beraber iki misin? Dur abi biz öyle üçlü konuşalım. Milli oyuncularla görüşeyim ben.
Ateş Spor'a yana gel.
Buraya.
Evet, Atatürk.
Şimdi görüyorsunuz takım kaptanımızın pazı bandı kolunda.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Kaptanımız burada. Birinci kaptan bugün kaptanlığı transferde, benim transferimde büyük emek harcayan arkadaşımıza verdi.
Evet.
Transfer süreci çok sıkıntılı geçti. Şimdi transfer sürecini kısaca anlatabilir misiniz? Nasıl oldu? Beni nereden keşfettiniz?
Yoldaş yol
Nasıl keşfettiniz? Bir gaza geldim. Şöyle ben sizi böyle alayım.
Yoldaş abi, Yoldaş evet, Yoldaş abi YouTube kanalında gördük.
Ben ortaya geçeyim şöyle.
Onu iyi oynadığını iddia ediyor. Bugün evet onu göreceğiz şu anda.
İddia etmeyeyim. Aslında videoya göre söylüyoruz ama e, başarılı olduğumu düşünüyorum.
Mehmet Bey'le. Evet. Evet göreceğiz.
İnşallah ama inşallah e, takım bugün galip getirip e, ödül olan e, gazozu alacağız inşallah.
Kesinlikle. İnşallah.
Yanında bir de soda istiyorum.
Kesinlikle şefim. Size her şey değer.
Limonlu olsun.
Size her şey değer şefim.
Tamam inşallah.
Kesinlikle.
Şimdiden gidiyoruz biz.
Başarılar.
Başarılar şimdiden. Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Hadi be.
Şimdi arkadaşlar ısınma hareketlerinden biri de güzel bir hareket göstereceğim. Top nasıl havaya kaldırır, nasıl sektirir, nasıl yan voley vurulur. Ben her iki ayağımı da kullanabiliyorum. Şimdi göstereceğim. Kalemiz burada. Topumuz burada, ben buradayım. Hareketimiz şu. Ayağımız hafif çapraz. kırk beş derecelik bir açıyla gelecek. Bu topunu da buradan sektireceğiz. Bunu da kaldıracağız. Sektirip sonra voleyi yapıştıracağız. Çatala gönderiyorum. Çatala. Hazır mıyız? Şimdi başlıyoruz. İşte bu. Hadi be.
Arayı keseriz biz. Göğüslü stop, sonra yan voley. Gösteriyoruz. Taşakta stop oldu lan bu. <laughs>